Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zyra oynuyoruz. Ormanda oynayacağım. Normalde P C'de arkadaşlar Zyra ormanda oynanıyor. Hatta şu an aktif olarak da oynanıyor bildiğim kadarıyla. Ama Wild Rift'te Zyra'yı ormanda oynayan hiç yok. Böyle sıralamaya baktım Zyra'nın sıralamasına. Orada da hiç ormanda oynayan görmedim. Dedim ulan ne oluyor? Şimdi bu bir dikenli tüy şey yapıyor. Bu iki miydi yapıyor? Yok, şöyle başlayalım bakalım. Şuradan başlayacağız arkadaşlar. Ana boşa attık lan. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Oyunun başında ormanı yavaş döneceğiz diye düşünüyorum zaten. Yo yo, çok da belki de yavaş dönmeyiz, duruma göre bakarız. Kardeşim redimi aldırmadı Yasuo dostum benim be. Haydi bakalım. Bu arada umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Bu arada şey ya. Benim Filiz'i korumam lazım abi. Bana vur. Gromp'cum aferin oğlum. Heh, biz yanlış oynadık abi. Tamam kanka, gördüm la. Ben de onun redine gideceğim. Sakin ol. Kral, ben de onun red'e gideceğim. Dur bir. Dur bakalım. Aa bak, almış bizim red'i. Okey. Hiç sıkıntı yok. Hmm, buraya bir yardım lazım ama. Buraya bir de yardım lazım. Set geliyor. Flash'ımı falan atmayacağım o yüzden. Kestik bunu kankam. Şöyle şimdi attık flash'ı. Bunlar bana fokusluyor Yasuo. Tuttum onu kanka. Pasifini aldık. Onu kesemeyecek miyiz? Dur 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 dur. Tamam, biz de bunu kestik de. Bir şey söyleyeyim mi? Adamın red'i de alamadık arkadaşlar. Kötü oldu. Onun mavisi de boşta şimdi. Bunu bir tuttursam var ya. Tamam, çıktım buradan ya. Tamam, Zed'i tuttum bir daha hadi lan. Aslında bu bizim bu şeyler çok fazla vuruyor da sonradan çok fazla vuruyor. Red'i kaptırdık, yapacak bir şey yok. Sonuçta buradan kill aldık, asist aldık. Okey yani bizim için. Değişik bir başlangıç oldu, onu kabul ediyorum. Değişik bir başlangıç oldu abi. Ya ben dedim ki adam oradan mavisine gider herhalde yani bu kadar da korumaz dedim kendi ormanını. Adam base atıp geldi. Sıkıntı yok. Setin görüp gelmesi çok güzeldi bu arada, helal olsun. Bu arada arkadaşlar belli bir aralıkta video atamadım ya. Bizim etkileşim biraz mah- mahvolmuş. O yüzden hepinizden like desteğini bekliyorum. Vallahi like atmayı unutmazsanız gerçekten çok güzel olur. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Biz çift scuttle yapalım. Şuradaki scuttle'ı da alalım. Şunları bir kes bakalım. Ölün lan.
Benim red'i çalmadım lan yoksa adam. Ben kendi kendime öyle triplere mi girdim? Arkadaşlar benim red çalınmadı mı? Kanka ona vurma bana vur. Ona vurma bana vur. Ona vurma <laughs> bana vur. Benim red çalınmadı mı oğlum yoksa? Ne bileyim Yasuo o kadar fazla S S atınca ben çalındı zannettim. Bu arada manam yok. Manam olsa aşağı bir hemen yapışabiliriz de. Manam yok kanka buraya. Oo, hayvan gibisin sen. Gerçekten sen bir hayvansın Malphite. Yapacak hiçbir şeyim yok abi. Adam ağzıma doğru yapıştırdı Malphite ultisini. Ben dedim orada Morde'yi darlayıp çıkarım dedim. Başka bir şey düşünmedim yani. Kanka ona değil diğerine fokustu ya. Bence oradan çıkmalıyız. Öldü bizimkiler. Ya oradan çıkmalıydık. Ben şuna plate vermeyeyim abi, bir gidelim. Minyonların hepsi boşa gidecek arkadaşlar. Kanka ne itmemesi? Sen buraya yetişebileceğine inanıyor musun Yasuo'cum? Canım kardeşim benim. Manyak mısın oğlum? Zaten itmem arkadaşlar. Yasuo iyi oynuyor. Ama o minyonlar zaten kuleye ölecekti. O yüzden aldım. Öl lan. Bunu koyunca bizim filizler daha fazla vuruyordu değil mi? Hop. Şöyle yaptık. Bir üste bir gank deneyebiliriz Seto'nun şeyini alırsa ya, skillini. Şuradan Morde gelecek. Bir koridor baskını atalım mı buraya? At onu bana doğru. Çok güzelsin. Yat aşağı Morde. Bu kadar basit. All in abi. Neyim varsa yapıştırdım. Bunu tutturursak pasifini alacağız. Aha pasifi yok. Yapış. Çok güzel dövdük kanka. Ultisini falan da aldık. Tutarsam gir buna. Tutamadık. Bir de şöyle darladım. Tamam ben kaçar. Helal Yasuo. sekiz yüz K Yasuo. Ya oğlum. Filizim öldürdü zaten onu ya. Ya falan <laughs> gitti. Oy deli gibi vurdum. Oğlum. Zyra orman niye yapılmıyor bu arada? Gayet güçlü. Orman dönmemiz falan filan her şeyi. Tek ufacık oyunun başında bir sıkıntı yaşıyoruz. Başka da sıkıntı yok. Bizim ev filizlerin canını mı fulluyordu? Ben sanki öyle bir şey hatırlıyorum ya. Bir daha bir daha durun ya. Bizim bir Liandry ile Riley bitsin. Siz o zaman görün bizi. Sen beni bir de o zaman gör kardeş. Şöyle. Aslında ben bir base atsam, reset alsam iyi olur ya ejderden önce. Ne diyorsunuz?
Şunu kesin oğlum hadi. Beni uğraştırmayın. Geliyorum Malphite, bekle beni. Ejderler çıktı baba. Helal takım. Bot lane'de kill aldı. Helal takım. ikide iki yaptılar. Şimdi ejdere koşacağız buradan. Ama itemlerimi al. Ejder ejder gel. Bot lane gel. Bot gelin abi. Orayı kestiniz işte bak, normalde base atacaktım. Üzerimde item yok arkadaşlar. Ama şu an gelecekler ki hızlıca alalım bunu. Yapıştırdım abi güzel bir ulti oraya. Çok güzel. Ne yapıyorsun enayi? Biz vurur muyuz ejderi o kadar fazla? Base. Güzel. Aklı sıra gelecek, dümdüz yürüyüp ejderi çalacak. Set. Benle birlikte buraya gel kankam. Arkadaşlar bizim olay Liandry ile Rylai bittikten sonra başlıyor. Çünkü bizim filizler her vurduğunu yavaşlatıyor. E bir de yakıyor üstüne. Bir şeye bakacağım. Dur bir tane vursun ona. Tamam. Yo, iyileştirmiyormuş. Ben kafamdan sallamışım onu. Durun kanka, siz ona başlayın, geliyorum. Başla kral. Oha. Caitlyn'le Leona niye burada la? <laughs> Gir baba buna. Adamı hareket ettirmiyoruz ya. Vallahi adamı hareket ettirmiyoruz. Set al onun şeyini. Ben yapıştıracağım buradan. Bekle kanka. Tuttum. Öldü o. Kanka benim ultimden çıkartmasaydın bir tık iyiydi de. Vallahi benim ultiden çıkartmasaydı harbiden bir tık iyiydi. Burada mı? İt madem buraya, hadi bakalım. Benim ultiden niye çıkarttın Set? Biz seninle çok iyi anlaşıyorduk. Her geldiğimde kesiyorduk oğlum onu. Gel. Gel gel gel. Abi benim hasmım Malphite. Vallahi fly, ultim olsa kafasına flash atardım şu an. Tamam. Bu bize ulti direkt yapıştırabilir. Tuttum kanka. Şu W'yu da bıraktım ona. Bu W şey hasar da veriyor muydu? dört saniye totem totem on saniye tamam. Tamam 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 tamam. Okey. Sürekli hasar da veriyor. Doğru hatırladım. Buraya gelin abi. Şöyle. Şimdiden darlamaya başlayayım. Rylai bitti baba, base.
Tuttum hepsini. Hep bir daha tuttum hepsini. Vuruyorum aralarına. Vurun oğlum tohumlarım. Vurun. Oğlum o nasıl ölmedi lan? Canı sıfırdı. Verdim baba. İkisini de tuttum. İkisini de tuttum. Hadi yapıştır baba. Oğlum Zyra çok güçlü çar ya. Daha dediğim gibi Ryley bitmedi. Bekleyin. Baba base. Base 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 base. Ryley'm bitti. Malphite ultisi geldi an yapıştıracak bu arada. Domine domine ettik. Domine. Ver Vadi Aran'ı. Vadi Aran'dan önce Rabadon alayım mı la? Şuraya gidelim arkadaşlar. Çünkü tam bir ormancı abi, oynanır yani. Sürekli tohum çıkartıyor. Yani sürekli hasar veriyor. Orman dönmesi, gank potansiyeli çok yüksek E'si ile birlikte. Leona benim niye buna yardım ediyorsun kanka? Gidip A D C'ne yardım etsene, manyak mısın? Bir yandan da orman döneceğiz. Sürekli ikili oynarsak abi hiçbir şey yapamayız. Tristana sinirlenip A F K mı kaldı şey Caitlyn? Tristana diyorum ya. Dost. Dost. Yapıştır onlara kanka. Aa Zed buradan. Görüşü var mıydı ya? Ben mi görmedim? Ben benim eşekliğim olabilir ya. Belki görüş vardır. Bakmadım çünkü haritaya. Ulan Zed seninle hesaplaşacağım bekle. Kaçar kanka, W'su geldi. Hoppa! Caitlyn ultisi. Caitlyn ultisi. Güzeliz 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 hadi. Anında tek yedim. Tamam. Bir dahaki base'de o zaman şeyi unutmayalım abi. Şunu da almasam buradan Zhonya. Aynen öyle. Zed bize fokus diyorsa hemen Zhonya'mızı cebimize koyalım arkadaşlar. Ejder ejder. Geliyorum ejdere geliyorum. Şu mavimi alayım geleceğim. Smite at. Diğerini ejdere atacağız. Geleceğim kanka durun. Tamam. Dur dur dur. Önce T F'de birini eksiltelim. Geldim. Yasuo ölme. Tristana'yı tutayım dedim de ultiyle olmadı. Caitlyn'imiz yok burada işte. Önce ejderden önce buraya gelmesi lazımdı. Tuttum onu. Slowluyorum da abi. Bir daha slowladım. Babalar bak ejder gidiyormuş. Ejderi çaldı mı? Bizim A D C yoksa burada ejder mi alıyordu? Lütfen öyle bir şey olmasın ya. Ne olur öyle bir şey olmasın abi. Çünkü çaldı dedi arkadaşlar.
Üzerime zıplar mı bunlar? Şurada da olay var. Burayı darlayayım dedim de. Bu arada çalda base atıyor ha. Neyse denemeyeceğim. Ekstra bir şey denemeyeceğim ya. Biz midde savaşırken ejdere geç mi kaldık çözemedim ya. Buraya... Rakibin de aslında alamaması gerekiyordu o ejderi. Durun oğlum, geliyorum barona. Baba Zed de geldi. Biz burada öldük mü? Ölmedik. Onlar da baron aldı. Süper. Süper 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 süper. bin sekiz yüz, bizim dört yüz gol kasmamız lazım. İşte Zhonya hayatımızı kurtardı orada arkadaşlar. Tamam. Vadiyaran önemli bir item abi. Onu hemen bitirip gelmem lazım. Savaşmayın midde. Base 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 base. Hadi. Bu arada takım da iyi şansımıza bak. Midimiz dedim ya soğumuz iyi diye. Caitlyn'imiz iyi. Aman abi. Daha bunu derken nazar mı değdirdik? Ne yaptık la? Lan ya. Leona ne zaman baksam sağa sola dağa taşa ulti atıyorsun kanka. Vallahi sürekli dağa taşa atıyor ultiyi Leona ya. Ben şöyle sürekli çiçek çıkartıyorum çünkü bizim hem yakıyor dediğim gibi hem de slowluyor. Baksanıza Zed'e verdiğim hasarı neredeyse ölecek. Üstüne W olsa ölecek yani. Buraya girecek mi rakip? Ölmedim o ya. Baba verebildiğim hasarı veriyorum ama biraz dikkatli oynayalım buraları lütfen ya. Zhonya'm da yoktu. Bizimkiler sıçırtıyorlar abi. Vallahi sıçırtıyorlar. Ya öyle kötü giriyorlar ki anlatamam size. Bir durun la, zaten uzaktan uzaktan darlıyorum yani. Öyle salak saçma girişlere hiç gerek yok ki. En fazla hasar biz büyük ya ama yok, Caitlyn Yasuo falan da çok vuracak da Caitlyn verir herhalde. Abi sürekli darlıyorum rakibi. Benim öyle anlık tek atayım gibi bir hasarım yok. Bekleyecekler, ben uzaktan uzaktan döveceğim bunları. Neyse bundan sonra öyle oynayacağım ya. Bizimkilere güvenip çok içeriye doğru girmeyeceğim. Set de tek başına bak. Herkes tek. Herkes tek abi. O da Morde ultisinin içine girip öldür diyecektim. O da öyle olacak. Yani. Bizimkiler kaybedelim diye ellerinden geleni yapıyorlar abi. Skor almaları iyi oynuyor dedim ya, lafımı geri alıyorum ya. Yeminle nazar değdirdim, lafımı geri alıyorum. Skor almak iyi oynamak değil arkadaşlar. Öl lan.
Aşağıya da itiyorlar. Toplu bir savaş bu kadar zor olmasa gerek. Bizim takım savaşlarımız çok daha güçlü rakipten. Şunu bıraksam ölürsün herhalde sen orada. Baba mit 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 mit. Allah'tan midimizin kulesi duruyor. Direkt bir bize ulti yapıştırabilir şey. Tristana'dan da kule tutulmuyor ki arkadaş. Oğlum siz ne rezilsiniz ya. O da gidip aşağıda Mundo'yu öldü birebir de. Leon'a ayrı kitiyor arkadaşlar. Hadi la daha ne yapayım la? Harbiden sinirlendirmeye başladınız ama bak. Mid'den iki kule verdik ya. Salak gibi izliyorlar abi. Ejder de gitti arkadaşlar. Yok ejder mejder. Leona ayrı kitiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Tuttum. Leona ayrı kitiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ejderi almam lazım. Şunu da almam lazım. Şu ejderi bir alayım da abi. Başka bir şey istemiyorum. Çıkacağım hemen buradan. Bizimkiler midde yine ölüyorlar çünkü. Caitlyn'in orada ne işi var ben bilmiyorum. Şu taraftan alayım, arkaya flash atacağım abi. Şuna bas stun'la. Adam gelecekti, ona stun basacak da. Çık kanka. Çık kanka. Her maçı böyle kaybediyorum ya. Beni öldürecek kafaya koydular. Daha fazla yardım edemem Yasuo'cum. Ölsün. Hak ediyor. Set zaten ayrı gidiyor abi. Bizim burada yapmamız gereken tek şey rakibi oyalamaktı. Tırırıt tırıt. Yani hak ediyor. Orada daha da Malphite'a gidiyorsa ölmeyi hak ediyordur. Sıfır canımla uzaktan uzaktan yardım ettim ona elimden geldiği kadar. Set ölme kanka, çık. Güzel bari ejderi aldık arkadaşlar. Öyle düşünün. Objektifler önemli. Diğerini de alsaydım var ya. Verdim ona slow'u dostum. Malphite buraya ulti deneyecek. Set öldü. Orada çok güzel ulti attım. Üçünü birden kaldırdım hadi. Baba bizim A D C'de sıfır vuruyor. Ben anlamadım ki, çözemedim. Leona'cım çık dostum. Çık kankam. Canını yediğim çık. Caitlyn çık.
Kanka sen geri zekalısın. Vallahi billahi. Göz göre göre ölüyor ya. Bence bilerek ölüyorlar arkadaşlar. Şey tarafını düşünmek istemiyorum yani. Akılları bu kadar değildir. Ya ben onu... Ben güçlüyüm de ben onu kestim. O da beni kesti abi. İşimiz zor arkadaşlar. Ya skorlara baktığımız zaman sekiz altı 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 skorlarımız kötü değil. Fakat Leona'mız iş yapmıyor. Caitlyn'imiz çok kötü, beyni yok. Caitlyn'in gerçekten beyni yok. Yine kaybettik büyük ihtimalle bu maçı. Kanka bak ikisi burada bak bak. Üçü burada. Haritada biri de burada, dört. Kim alacak şeyi ya, kadimi? Oraya gidiyorsun set. Yasuo da abi iyi dedik. Adam dümdüz gidip ölüyor. Set topla oraya, hepsinin canı sıfır, hadi oğlum. Şu, şu Zed'i kesin artık ya. Set hadi oğlum. Caitlyn yürü lan şuraya, düz vuruş at. Çaldık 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 çaldık. Enti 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 enti. Hepsini kesin kadim alalım. Hepsini kesin kadim alalım. Hepsini kesin kadim alalım abi. Kimler yaşıyor? Mundo, Malphite, Tristana. Gelecekler buraya. Şuraya bir toplanın abi. Şuraya. Lan nereye gidiyorsun Zyra? Oğlum gelsenize, rakip geliyor arkadaşlar. Şuradalar şu an. Gelin abi, ben Allah'tan bu taraftan bu taraftan dövüyorum da biraz. Set öldün kanka la. Oğlum bir üç Tristana'ya vursun. Ya of ya. Rakip doğacak gelecek, biz burayı vereceğiz, izleyin sadece. Rakip doğup gelecek, toplayacak burayı. Bizimkiler nerede benim aklım almıyor. Caitlyn mesela nasıl öldü? Leş gibi bir A D C ya. Onu da dojladım da. Alırlar kadimi arkadaşlar. Yenildik yine abi. Yenildik yine ya. Yok abi, loncadaki herkes oyunda, tek başıma girince taşıması imkansız ya. Ya Caitlyn'i falan görüyorsunuz arkadaşlar. Gram beyni yok. Çocuğu senin anın. Verdiğim emeğe yazık. Yok baba, maç kazanılmıyor. Dediğim gibi bundan sonra böyle maçları da açacağım. Şey yapmayacağım ya. Yoksa video gelmiyor. Bana sövüyorsunuz niye video gelmiyor. Ah bu yüzden gelmiyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Kapatacağım direkt ya. Yine benim moral gidik.
Mal sürüsü ya, mal sürüsü, mal mal. Dümdüz gidip ölüyor Caitlyn, Yasuo. Ya abi oyunun başını iyi oynayıp nasıl gidip oyunun sonunda böyle bir aptala mala dönüşüyorsunuz ya? Ya vallahi abi. Ya oyunun başını iyi oynayıp nasıl böyle bir mala dönüşüyorlar ya? Aklım almıyor ya. Mal oğlu mala dönüşüyorlar. Caitlyn verir dedim en fazla hasarı. otuz iki K vurmuş, yüzde on sekiz. yüzde on altı hasar Yasuo ne ya? yüzde otuz dokuz hasar vermişim abi.